Siz sokakta bırakmadınız. Yani kutluyorum. Yani açıkça yani şey olarak iyi yönetilir, yönetim o ayrı mesele. Yani şey apayrı bir konu o şey olarak. Şimdi bugün rahmetli Şükrü Bey'in mezarından çıkarken Recep'le işte orada konuştuk falan. Biraz şey yaptık. Burada yani şehrin el birliği vermesi lazım. Size değil destek. Destek Bursaspor'un. Yani biz işte ben 1984-85'te bıraktım ben başkanlığı. Değil mi? 85'te mi ne bıraktım galiba?
86'da bakalım. Kupayı almıştık.
86'da mı bıraktım? Ha.
Federasyon Kupası şampiyonu 86.
Tabii. Ondan sonra bıraktık yani şeyi.
Altay maçından sonra.
Tabii. Ondan sonra bıraktık. O gün borçsuz bir Bursaspor bıraktık. Yani borcu, harcı sıfırladık. Öyle bıraktık Bursaspor'u. Şimdi bugün öyle bir yere gelmiş ki
400 bin lira da bağış yapmıştınız.
tabii büyük ya bağış da yaptık. Tabii. Hepsini bıraktık ya. Sildik attık.
13 milyon dolar.
He?
13 milyon dolar.
Bugünün 13 milyon dolar parası yaptık yani. Ki o zaman da benim böyle bir varlığım varlığım yoktu yani şey olarak. Yani o kadar daha yeni yeni şeydik. İş hayatımızda şey yapıyorduk. Ama Bursaspor hepimizin vazgeçemeyeceği bir camia yani burası. Şimdi ben şunu öğrenmek istiyorum. Yani biz sizin bu fedakarlığınıza benim de bir desteğim olsun. Bu destek kulübün borcu nerelere, kimlere borçlanmış, tahtanın açılması için ne yapılabilir? Hep beraber sizlerle bunu bir konuşalım. Bana bir şey yapın. Yani nerelere dayanabiliriz, nelere yüklenebiliriz? Çocukları gördüm şimdi, bu aslan gibi çocuklar hepsi. Tabii bunlarına da çok mesuliyet yükleyemezsiniz. Yani bir anda gencecik çocuklar bunlar. Bizim yetiştirdiğimiz çocuklarımız. Yani bu Vakıfköy'ü açan benim. Yani ilk Vakıfköy tesislerini açan altında ben varım o işin. Yani o zaman da.
Burada ben size bu çabanıza elimden gelen desteği yapmak isterim. Yeter ki Bursaspor'u gerçek yerine döndürelim. Yani aynı şeyi söylüyorum. Yani burada düne takılıp kalmayalım. Yani kulaklarınızda tıkayın bazı şeylere. Yani suçlu siz değilsiniz. Bu duruma getirenler suçlu. Yani bu duruma getirenler suçlu. Yani varsa suçlu arıyorlarsa onu şey yapacaklar yani şey değil. Yani benim söylemek istediğim bu. Yani bana bir Recep'ten de rica ettim.
Hazırlıyorlar Sayın Bakanım.
Hazırlayın, bana verin. Ondan sonra şey yapalım. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz, nasıl açabiliriz? Yani bazı buradaki Bursa'nın belirli kuruluşlarının da bu işe biraz destek vermesi lazım. Lafımı gene bir kere daha çevireceğim. Size destek yok.
Evet.
Destek Bursaspor'a. Yani siz kimse sizi suçlamaz. Yani siz <laughs> sokağa bırakmadınız ya. Yani sokağa bırakılacaktı yani bu. Olaya öyle bakıyorum ben. Yani ben hiç hani bugün yok kongreye çıktık aldık yok öyle bir şey. Yani siz kalan malı ben de Recep o zaman dedim Recep bırak beni oğlum dedim. Öyle mi?
Sağ olun bakanım.
Ya bırakmayın yani bir şey değil. Günah yani bu şeye. Çok teşekkür ederim. Sizleri tanıdım. Yani yardımcı olacağız hep beraber.
Çok teşekkür ederim.
Benim şeyim bitti. Yani bu kadar diyeceğim bu. Ondan sonra biraz sohbet edelim. Basın kardeşlerimiz alacağını aldı. İnşallah bir şey çıkar buluruz, bir yol buluruz. Yani ben